Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın geçtiğimiz gün maddeler halinde açıkladığı demokratikleşme paketi turizm sektöründe de ses getirdi. Habertürk gazetesinde yer alan değerlendirmede sivil toplum kuruluşları ve meslek birliklerinin temsilcileri barış ortamında turizm faaliyetlerinin daha çok artacağını belirtti. İşte sektör temsilcilerinin demokratikleşme paketi yorumları. Türkiye Seyahat Acenteleri Birliği Başkanı Başaran Ulusoy. Şiddetten arınmış ortam için herkes elinden geleni yapmalı. Paket olumlu. Son dönem açılım süreciyle oluşan olumlu ortam Doğu ve Güneydoğu bölgelerindeki turizmi de olumlu etkiledi. Tarihimizde ilk defa Batman, Şırnak, Siirt, Mardin, Diyarbakır ve Bingöl'ü içine alan Güneydoğu Anadolu bölge temsilciliğimizi açtık. Turizm potansiyeli daha çok ortaya çıkacak. Bir hava yolları şirketinin yönetim kurulu başkanı Murat Ersoy, demokratikleşme paketinin bizimle ilgili tarafı barış ortamının turizm yatırımcıları açısından önemidir. Demokratikleşme paketinin bizimle ilgili tarafı barış ortamının turizm yatırımcıları açısından önemidir. Terör nedeniyle sıkıntı çeken, bu bölgelerdeki tarihi şehirleri keşfetmek isteyen insanların fazlalığını bir süredir hız kazanan barış ortamı nedeniyle biz de gördük. Barış ortamı ne kadar pekişirse oradaki yatırımlar da artacaktır. Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Aziz Torun, paket bölgedeki olumlu ortamın devamı demek. Öncelikle turizm sektörü potansiyelini arttıracaktır. Bu da turistik tesislerle birlikte gayrimenkul sektörünü de hareketlendirir. Standardı yüksek yeni işletmeler hayata geçecektir. Buralara tersine göç yaşanmasıyla oluşacak konut talebi de gayrimenkul sektörünün yaşayacağı olumlu etkiler arasında.